Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sei Network'ün olası airdrop'una nasıl katılacağımızı göreceğiz. Tüm işlemleri ben de sizlerle beraber yapıyor olacağım. İşlemleri Atlantic 2 test ağında yapacağımız için herhangi bir ücret, komisyon vesaire ödemiyor olacağız. Hızlı bir şekilde videoya başlayalım sizlerle beraber. Öncelikle Blocked üzerinde gerekli işlemleri yapacağız. Gerekli görevleri yapacağız. Bunları yapabilmek için Blocked'da üyelik açmamız gerekiyor. Sağ üst kısımdan sizlerle beraber bir üyelik açacağım. Bu kısımdan mail adresi, username ve şifre belirleyerek bir üyelik açabiliyorsunuz. Ya da bu kısımdan direkt Google'ınızla, MetaMask'inizle veya Discord'unuzla bağlanabiliyorsunuz buraya. Ben Leap cüzdanımla bağlanacağım. O yüzden Leap'i tıklıyorum ve indirmem gerekiyor. Bu işlemleri yaparken Leap de işime yarayacağı için Leap seçiyorum ben. Buradan Chrome'a ekle diyorum ve uzantıyı ekliyorum buradan. Uzantı şu anda eklendi. Buradan yeni bir hesap oluşturacağım için Create New Wallet kısmına geliyorum. Wallet'ımı oluştururken bu kısımda bana 12 farklı kelime veriyor. Bunları kopyalıyorum. Kaybetmemek için bir kısma yapıştırıyorum ve devam butonuna tıklıyorum. Bu kısımda bana 4. 8. ve 12. kelimeleri sordu. Bunları yazdıktan sonra confirm butonuna basarak daha sonra da bir şifre belirleyerek hesabımı aktif hale getirebiliyorum. Şu anda wallet'ımı üst kısma sabitleyeceğim. Geldim ve sabitledim. Wallet'ım bu kısma geldi. Gördüğünüz gibi burada duruyor Leap Wallet'ım. Şimdi tekrar ilk sayfaya geri dönüyorum. Bu linkleri açıklamalar kısmında bırakacağım. Sayfayı yeniliyorum. Daha sonra bu kısımdan Connect Leap butonuna tıklayarak gerekli onaylamaları yapıp sisteme girmiş oluyorum. Şu anda cüzdanım burada gözüküyor. Alt kısma geldiğimizde Sei Network ile alakalı, testnetleri ile alakalı görevler var. Tüm bu görevleri sizlerle beraber yapacağız. Öncelikle Mission 1 kısmındaki görevleri yapacağız sizlerle beraber. 6 günü varmış bunları yapmanız için. Şu anda 6 gün içerisinde tüm bu görevleri yaparsanız hepsi size puanlar kazandıracak. Ben İlk görevle başlıyorum. Bu kısma next dedim. Buradan Leap Wallet'ını indirmemiz gerektiğini söylüyor. Biz zaten indirdik. Next butonuna tıklıyoruz. Bu kısmı dilerseniz Sei Network sitesine giderek cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Next butonuna tıklıyorum. Bu kısımda da faucet tokenlerimizi alıyor olmamız gerekiyormuş. Ben şimdi gideceğim bu siteye ve faucet tokenlerimi, test tokenlarımı alıyor olacağım. Bu siteye yönlendiriyor bizi. Buradan Connect Wallet diyoruz. Leap'e tıklıyoruz. Gerekli onayı verdikten sonra yukarıdan sağ üst kısımda bulunan adresimi kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Next butonuna tıklıyorum. Buradan robot doğrulamasını yaptıktan sonra SEI'lerimi istiyorum bu kısımdan. Şu anda SEI'lerim istendi. Daha sonra hesabıma gelmiş olacak zaten. Bu işlemimizi yaptıktan sonra tekrar siteye dönüyorum ve devam butonuna tıklıyorum. Bu kısımda SEI'lerimi check etmemi istiyor. O yüzden cüzdanıma geliyorum ve sağ üst kısımda bulunan logoya tıklayarak Atlantic 2'ye geçmem gerekiyor buradan. SEI'ye geçiş yapıyorum. Şu anda elime SEI'ler gelmemiş daha. Birazcık beklediğimde geleceğini düşünüyorum. Bu kısımda test tokenlarını beklerken aynı zamanda Sei'nin Discord sunucusundan da test tokenları alabiliyormuşuz. Bu yüzden Açıklamalar kısmında bırakacağım Discord sunucusuna katılarak SEI tokenlerinizi alabilirsiniz. Yapmanız gereken Discord'a girmek ve daha sonra faucet kısmına gelmek. Bunu yapmadan önce sizden gerekli onaylamaları istiyor. Hesabınızı doğrulamanızı istiyor. Tüm o işlemleri yapmanız gerekiyor. Doğrulamaları yaptıktan sonra Atlantic 2 faucet kısmına gelerek bu kısma faucet yazıp daha sonra kendi cüzdan adresimizi kopyalamamız gerekiyor. Geliyorum ve şuradan cüzdan adresimi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şu anda isteğimi yolladım ve cüzdanıma SEI'lerimin geçmiş olması gerekiyor. Şu anda tekrar cüzdanıma girdiğimde bir tane SEI'm olduğunu görebiliyorum. SEI'm geldiği için Check Status butonuna tıklayıp bu kısmı geçebilirim artık. Şu anda bir tane SEI'm olduğunu gördü burada. Next butonuna tıklıyorum. Bu kısımda benden Twitter'dan bu sayfaları takip etmem gerektiğini söylüyor. Twitter'a gidiyorum ve bunları takip edeceğim. SEI'nin kendi sayfasını takip ettim. Blocket'ı takip ediyorum buradan ve Leap cüzdanımı da takip etmem gerekiyor. Bu takip işlemlerini yaptıktan sonra alt kısımda benim kullanıcı adımı istiyor. Kullanıcı adı kısmına gelip kullanıcı adımı yapıştırıyorum ve OK butonuna tıklıyorum. SEI'nin Discord'una zaten girmiştim. Burada benden Blocket'ın da Discord'una katılmamı istiyor. Discord'a giriyorum ve Blocket sunucusuna katılıyorum buradan. Bu kısmı geçiyorum ve tamamlandı butonuna tıklayıp kuralları kabul ediyorum. Buradan da verification işlemimi yapacağım. Burada benden İngilizce olarak neyi seçmem gerektiğini soruyor. Watermelon dediği için karpuzu buradan seçmem gerekiyor. Option 2'yi seçiyorum ve Discord sunucusuna katılmış oluyorum. Tekrar bizim sayfamıza geri dönüyoruz ve Next butonuna tıklıyoruz. Buradan Discord'umu bağlamam gerektiğini söylüyor. Bu kısımdan yetkilendir butonuna tıklıyorum ve yetkilendirmeye çalışıyorum. Şu anda yetkilendirme işlemi tamamlandı ve bu işlemleri yapmış olduk. İlk görevdeki tüm işlemleri yaptık. Bu kısım kapandı gördüğünüz gibi. 100 puan almış olduk buradan. Şimdi ikinci kısma geçiyorum sizlerle beraber. Burada 200 puan verecek bunları yapmamız bize. Bu kısmı zaten yapmıştık. Next butonuna tıklıyorum. Elimdeki SEI tokenları bu kısımda gördüğü için Next butonuna tekrar tıklıyorum. Burada bana USDC bulunması gerekiyor diyor hesabında. Bu kısımdan tıklayarak USDC Faucet kısmına gidiyorum. Öncelikle robot değilim kısmına tıklayarak daha sonra Connect to Leap butonuna tıklıyorum ve Leap Wallet'ım üzerinden Approve butonuna tıkladıktan sonra USDC'lerin birazdan hesabıma geçmiş olması gerekiyor. 100 USDC geçmesi gerekiyor. Bu kısımda faucet kısmı çalışmadığı için, en azından şimdilik çalışmadığı için ben Spot Swap üzerinden SEI'lerimi USDC ile takaslayacağım. İşlemleri tekrar görmeniz adına sayfayı yeniliyorum ve tekrardan yapacağım. Sol üst kısımda Connect Wallet kısmı var. Buradan Connect Wallet'a tıklıyoruz ve Leap cüzdanımızı seçiyoruz. Şu anda hesabımızda SEI olduğu için bu SEI'leri USDC ile değiştireceğim. Buraya gelip Bana 50 USDC lazım. O yüzden 0.01 yazmam yeterli oluyor. Swap butonu açıldıktan sonra swap butonuna tıklıyorum. Buradan benden fee ödeyeceğimi söylüyor. Approve diyorum. Şu anda USDC'lerim gelmiş bulunuyor. Tekrar buradan da kontrol edelim. Test USDC'm 292 adet burada mevcut. Şimdi bu siteye geri dönüyorum. Siz büyük ihtimal bu kısımdan da test USD'lerinizi alabileceksiniz. Ben şu anlık alamadım. Tekrar deneyeyim. Hata veriyor burada bana. Buraya geldikten sonra check status diyorum. Check status butonundan cüzdanımı kontrol ettikten sonra USDC'lerim burada görünüyor ve next butonuna tıklıyorum. Burada Eclipse Pad sitesine gidip daha sonra Launchpad'e katılmamı söylüyor bana. Eclipse'e gidiyorum ve Launchpad butonuna tıklıyorum. Yumanji'ye katılmam gerektiğini söylüyordu burada bana. O yüzden Yumanji'ye katılacağım. Buraya geldikten sonra Connect Wallet diyorum. Buradan Leap seçiyorum. Approve butonuna tıklıyorum ve Buy butonuna tıklıyorum daha sonrasında. Burada 50 USDC'lik bir alım yapacağım ben. Buy butonuna tıklıyorum. Şu anda Buy butonu aktif hale geldi. Buy butonuna tıklıyorum ve Manji alıyorum. Buy butonuna tıkladıktan sonra fee'mi ödeyerek Approve butonuna tıklıyorum. Şu anda Manji tokenlarımı almış bulunuyorum. Bu da bir görevdi ve bunu da yapmış olduk. Daha sonra bu sayfadan çıkabiliriz. Sayfa açık kalsın. Biz eski sayfamıza geri dönelim. Bu görevi tamamladığımız için Next butonuna tıklıyoruz. Burada 50 USDC'lik bir alım yapmamızı istiyordu bizden. Bunu yaptık. Next butonuna tıklayarak devam ediyorum. Dashboard'dan kontrol edebilirsin diyor. Dashboard'a gelelim sizlerle beraber. Dashboard'da portfolyo kısmında burada görebiliyoruz. İstersek bu test tokenlarını 10 gün sonra alabiliyormuşuz buradan. 10 gün sonra eğer elinizde test token'ı kalmazsa vesaire bunları çevirmek isterseniz buradan gelip alabilirsiniz. Çünkü sürekli işlem yapmanız bildiğiniz gibi olası airdrop alma ihtimalinizi çok arttırıyor. Ben şimdi geri dönüp blog üzerinden devam ediyorum. Next butonuna tıkladım. Burada takip etmediğimiz Twitter sayfaları var. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Ben yine geliyorum. Bunu takip etmiyormuşum, takip etmişim. Diğerlerini zaten takip etmiştik. Geri geliyorum ve buraya da adresimi yazıyorum. Sonra devam butonuna tıklıyorum buradan. Buradan da Blocked ve Sei Discord'una katılmıştık. Eclipse'in de Discord'una buradan katılmamız gerekiyor. Tıklıyorum ve sunucuya katıl butonuna tıklıyorum. Verification kısmına geliyorum buradan ve Verify diyorum. Buradan şu butona tıklayarak Verify'ı doğrulamamız gerekiyor. Bu kısımdan doğrulamalarımızı yaptıktan sonra Discord üzerinden kontrol edebiliriz. Şu anda başarıyla doğrulamamız yapıldı. Ben şimdi bu sayfaya geri dönüp Next butonuna tıklıyorum. İkinci görevimizi de yapmış olduk. Görev tamamlandı kısmını görüyoruz ve 200 puan da buradan kazandık. Üçüncü kısmı yapabiliriz. Üçüncü kısma geldiğimizde butona tıklıyoruz ve neler yapmamız gerektiğini bize söyleyecek zaten.
Next butonuna tıklıyorum. Leap Wallet'ını indirmemizi ve Sei Faucet'ten token almamızı söylüyor bize. Biz bunları yaptığımız için devam butonuna tıklıyoruz. Bu kısmı yapamamıştım. Bunu daha sonra döneceğim ben. Siz eğer isterseniz tekrar deneyebilirsiniz. Büyük ihtimal siz denediğinizde herhangi bir problem çıkmayacaktır. Buraya geldim ve check butonuna tıklıyorum. Şu anda Sei'lerimi gördü ve next butonuna tıklıyorum. Devam ediyorum. Burada en az bir tane RUM istiyor benden. Bunu almak için de exchange sitesine gitmem gerekiyor. Sparrow Swap üzerinden yapacağız bunları. Swap kısmına geliyorum buradan. Ben USDC'lerimi RUM ile değiştirmek istiyorum. 100 USDC ile 1.27 RUM almak istiyorum buradan. Swap butonu açılıyor ve swap butonuna tıklıyorum. Şu anda fee'yi ödeyerek RUM tokenlarımı isteyeceğim. Hata verdi. Tekrar yapmam gerekecek. Tekrar cüzdanımı Sparrow Swap'a bağlayacağım buradan. Tekrar bir swap yapmayı deneyeceğim buradan. Slippage'ı arttırdım. Swap butonuna tıklıyorum. Şu anda yine hata verdiği için ben bu işlemi yapamıyorum. Birkaç kere denedikten sonra swap işlemi burada gerçekleşti. USDC karşılığında RUM tokenlarımı aldım. Siz de tekrarlayabilirsiniz. Bazen hata verebiliyor bu sistem. 3-4 kez denediğim halde hata vermişti. Şu anda yaptı. RUM tokenlarımı aldığıma göre tekrar sale kısmına geliyorum ve check status'e tıklıyorum. 1.28 RUM token'ım burada gözüktüğü için next butonuna tıklıyorum. Bu kısımda bana pool'a RUM ve SEI eklememi söylüyor. Bunu da yapacağım sizlerle beraber. Next butonuna tıklıyorum. Bu kısımda da Sparrow Swap'ı takip etmem gerektiğini söylüyor. Ben geliyorum ve buradan pool kısmına geleceğim. Pool kısmına gelip SEI RUM'u seçiyorum buradan. Add butonuna tıklayarak likidite ekleyeceğim buraya. 1.27 RUM olduğu için RUM yazacağım buraya. Bu kadarlık da SEI vermem gerekiyormuş. Likidite ekle butonuna tıklayarak daha sonra gerekli onaylamayı yaparak likiditeye ekleyeceğiz buraya. Şu anda işlemimiz gerçekleşti ve pool kısmına likidite eklemiş olduk. Bu kısımdan da remove kısmından %100'ü seçerek tüm tokenlarımızı geri alabiliyoruz. Öncelikle SEI üzerinden bu işlemleri bitireyim. Daha sonra remove kısmından kilitli tokenlarımı tekrar alacağım. Burada takip etmediğim Sparrow Swap var sanırım. O yüzden onu takip etmem gerekiyor. Takip ettim ve alt kısma kendi kullanıcı adımı yazdım. Bu Discord'lara zaten katılmıştık. O yüzden next butonuna tıklıyorum. Bu kısımda da tüm görevleri yerine getirmiş olduk şu anda. Dördüncü görevi yapacağım. Dördüncü göreve tıklıyorum ve neler yapmamız gerektiğini görelim buradan. İlk sayfalar zaten hep aynı oluyor. Burayı geçtim. Burada Sei'lerimi görüyor ve devam butonuna tıklıyorum. USDC'm de vardı elimde. Onları da burada gördü. Tekrar devam butonuna tıkladım. Burada SEI RUM ve SEI USDC'ye likidite sağladığımızdan emin olmamız gerekiyormuş. Geliyoruz Sparrow Swap üzerinden pool kısmına geliyoruz. Buradan likidite ekle diyorum. 1.27'yi tekrar yazacağım buraya. Daha sonra ekle butonuna tıklıyorum ve SEI RUM token'ını likidite olarak eklemiş olacağım. Şu anda eklendi. Pool'a geri dönüyorum. SEI USDC kısmından da Bunu ekleyeceğim. Yine Add butonuna tıklıyorum buradan. Daha sonra buraya 50 USDC yazıp likidite ekle butonuna tıklıyorum. Şu anda hata verdiği için tekrar tekrar deneyip olana kadar denememiz gerekiyor. Bir sayfayı yeniliyorum. Daha sonra tekrar USDC kısmından SUSDC'ye giriyorum. Add liquidity diyorum ve 50 USDC yazacağım buraya. Daha sonra Add liquidity diyorum. Zaman zaman hata verecek böyle. Yapacak bir şey yok. Testnet'teyiz sonuçta. Approve butonuna tıklıyorum. Bunu hatasız yapana kadar Approve'a tıklamaya devam edeceğim. 4-5 kez denedikten sonra başarılı bir şekilde ekleyebildim. Bu göreve geldiğimizde Serum ve USDC Pool'a likidite eklememiz gerekiyor. Next butonuna tıklamadan önce likidite ekleyeceğim buraya. Ben eklemiştim zaten. Pool kısmında Sei ve Room var. Şu an görebiliyorsunuz burada havuzun aktif olduğunu. Next butonuna tıklıyorum. Burada bana şu kadarlık bir Sei Room olması gerektiğini söylüyor bana. Havuzunuzda eğer pool kısmında Sei Room'unuz varsa buraya next diyerek geçebiliyorsunuz. Bu kısımda da Sei USDC istiyor benden. Ben daha önce farm'a koymuştum. Farm'a koydum. USDC'leri iptal edeceğim. Unstake edeceğim buradan. Yarısını unstake ediyorum bu kısımdan. Approve butonuna tıklıyorum. Daha sonra pool'uma geliyorum. Sei USDC pool'um buraya geldi. Şimdi check butonuna tekrar tıklıyorum ve 0.12 olarak gözüktü. Bu kısımda da next butonuna tıklayabiliyorum artık. Next dedim. Burada da farm kısmına ekleme yapıyor olacağız. Next butonuna tıklıyorum. Hatta onu yapmamı istemedi bile benden. Dilerseniz siz koyabilirsiniz farm kısmına. Buradan bunları takip etmemi istiyor. Ki ben zaten bunları takip ettiğim için kullanıcı adımı yazıyorum ve submit butonuna tıklıyorum. Biraz bekledikten sonra dördüncü görevimiz de tamamlanmış oluyor basitçe bir şekilde. Burada altıncı görevimiz var. Şimdi ona başlayalım sizlerle beraber. İlk kısma next dedim. Eclipse Pad üzerinden yine High Noon projesine token sale'ına katılmamız gerekiyor buradan. Siteye tıklayalım. Buradan sayfa karşımıza çıkıyor zaten. Connect Wallet butonuna tıklayarak Leap Wallet'ımı buraya giriyorum. Approve butonuna tıklıyorum. Buy Duel kısmına tıklayarak elimde 92 USDC var. Bana ne kadarlık alım yapacağımı burada söylüyordur zaten. Next butonuna tıkladığımda en az 0.1 duel almam gerekiyormuş. Buraya 25 USDC yazmam yeterli oluyor bunun için. Buy Duel butonuna tıkladıktan sonra fee'leri ödeyerek Approve butonuna tıklıyorum ve şu anda satın alma işlemimiz tamamlandı. Dashboard'dan kontrol edebiliriz. Şu an iki projede burada gözüküyor. Check status kısmına tıklıyorum. Şu anda Eclipse Pad üzerinden High Noon projesine katıldık. Vesting'i de 24 gün sonra. O yüzden bu görevi şu anlık geçemiyoruz. Çünkü 24 gün sonra bu ödüller verilecek. Bu ödülleri almadan bu kısımda bizim duelimiz olmayacak. Bu kısmı geçebilmek için Ödüllerimizi almayı bekleyeceğiz. Onun dışında bu projede yapacağımız herhangi bir şey yok. Airdrop'a katılmak için yapacaklarımızı yaptık bu kısımda. Zaten 6. görevin 34 günlük bir süresi var. Eclipse üzerinden bu kısım açıldıktan sonra burayı tekrar yapıyor olabileceğiz. Bugünler içerisinde boş durmanıza gerek yok. Dilerseniz Sparrow üzerinde sürekli işlem yapabilirsiniz. Test USDC'lerinizi alıp test seyirlerinizi almaya devam edebilirsiniz. Dilerseniz Vortex protokol üzerinden trade işlemleri yapabilirsiniz. Kaldıraçlı işlemler açabilirsiniz SEI üzerinden. Dilerseniz SEI'nin Discord'una giderek feedbacklerde bulunabilirsiniz. Mesela bu kısımda Atlantis Events kısmında millet kendi cüzdanını yazıp buradan görevleri tamamladıklarına dair ekran görüntülerini paylaşıyor. Siz de bunları yapabilirsiniz. Bunları yapıyor olmanız size avantaj sağlar mı bilinmiyor ama SEI'nin airdrop yapacağı biliniyor. Bu yüzden airdrop'unuzu almak için bu işlemleri tekrarlayabilirsiniz, yapabilirsiniz sürekli. Benim bu projede anlatacaklarım bu kadardı. Görev 6'ya kadar yapmayı unutmayın. Daha sonrasında yeni görevler gelirse bunların videosunu da çekmeye çalışacağız. Bu videoda SEI hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.